Şuna bakar mısınız ya? Sislere falan. Dağdaki sis farlarını açtım abi, bir köpek daha var. Ama bu tasması var. Burada da ev var. Evin köpeği ya, buna bakıyorlardır. Sonra Çiçek Dağı mıymış burası? Çiçek Yayla. Ha. Ya bir tane çaycı yok abi. Bir tane çaycı yok ya. Vallahi 50 lira da olsa vereceğim, bir bardak çay içeceğim yani. Şimdi ben uğraşamam, yapamam ben çay may uğraşamam zaten, yapamam. Bugün de buraya geldik. Burası bu sefer de yağmurlu abi. Anlamadım ki ya. Sonra dur diyor, gitme. Tamam dedim, bastım frene. Ne oldu dedim yine. Kedi dedi aracın altına girdi. Yapma ya. Falan. Hareket etmiyorum. Sonra çağırdı falan kediyi. Tamam tamam dedi. Kedi bu sefer yine öbür taraftaki araca koşmuş. Yolun öbür tarafında onun altına girmiş. Kadın çağırdıkça. Sonra çalıştırdım arabayı. Orada uğraşıyordu kızıyla. Sonra kocası geldi. Kocası da burada bir okul var. Bu tarafta benim hani demir parmaklıklarına çorap astım dedim ya. Bir şeyler falan konuştu. Kedi var falan dedi. Ben onunla ilgileniyorum falan dedi. Ben devam ettim yani. Kedi macerası da o. Yaşlı amca bir biliyorsunuz, bir önceki bölümlerde var. Ama yarım kalmasın, hatırlatalım. Yola çıkmış parasız pulsuz. Yok. Adamda yok abi. Para yok, pul yok, hiçbir şey yok. El etti dağın başında. Bir köpek daha var burada bak. Bakıyor. Yavaşlayınca abi aç ya köpektir. Bak bir tane de burada var. Bu da bakıyor. Bu evin köpeği herhalde bu. Bu evin köpeği abi. Ha, bunlar evin köpeği. Evin köpeklerini o arabanın yanında da var, yatıyor. Evin köpeklerini es geçiyor. Sonra durdum. Dedi beni de dedi al dedi yanına dedi götür dedi. Nerede oluyor bu olay? Sanıyorum Doğanhisar'dan İnebolu'ya inerken gibi hatırlıyorum. Dağda yani, dağda. Aynı böyle dağdayız. Ama oranın yolları çok daha virajlı. Çok daha berbat. Ve böyle hani burada mesela şu bölümde iki araç yan yana gidip gelebilir. Dört şeritli gibi düşün yani. Orada öyle değil. Yarı yarıya ve full viraj.
Orada da bu taraf şimdi uçurum. Burası dağ. Değişir. Orada da bu taraf hep deniz. Alt taraf deniz ama deniz görünmüyor. Uçurum, burası dağ. Aa çaycı. Aa çaycı. Çay içeceğim arkadaşlar, bitti. Konuşuruz sonra, telefonumu yanıma alayım, belki orada çekerim falan böyle dur. Şey yaparım yani. Şurada biraz çay içelim ya. Şurada biraz çay içelim abi. Çay içelim. Dur bakayım. Şöyle çekeyim arabayı olmazsa. Şöyle çekeyim, dur bakayım. Adam da kurt gibi bakıyor ya. İnsan bir yardımcı olur abi. Bakalım çayı kaç liradan çakmaya çalışacak bizi.
Büyüdü mü şu kadar bari? Ne kadar büyüdü? Yok, şimdi ne kadar büyüdü?
Bir tane daha getir abi. Ben bir mısır yiyeyim, ondan sonra içeceğim çay. Üçüncüyü ondan sonra içeceğim. Şu abi çok küfür ediyor ya. Sinirlenmiş bir şey ya.
Bir tane tuzlu kaldı gel orada.
Sesi ta buradan geliyor. Sahibi çok şeker biri. Balcı. Balcı insan. Eyvallah, sağ olasın kardeşim benim ya. Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun abi.
Evet, sağ ol. Çok sıcak. Biraz soğusun.
Ağzımızı yakmayalım, biraz soğusun. Çok güzel. Neyse ben şunu bir kapatayım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ani bir çıkış oldu. Yani ani bir giriş oldu. Ani de bir çıkış yapalım. Evet, İhsan Usta İhsan Bey'in mekanı. Karşıdaki manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? İyi oldu, karnımızı doyurduk mısırla. <laughs> 50 liraya mısır satıyorlar böyle dağ başında, güzel bir hizmet. İyi tarafı da var yurdum insanının. Çaylar da harikaydı arkadaşlar. Odun ateşinde böyle yapılmış mis gibi çaylar. 3 bardak çay içtim. Bir tane de kallavi bir büyük bir parça mısır yedim. 3'e alalım da motor freniyle inelim. Al, bir tane daha köpek var burada. Abi bismillah diyoruz. Gözümüzü açıyoruz. Bak zaten ben durduğum zaman yavaşlar. O da gelir muhakkak peşime takılır. Şöyle geride görebilecek misiniz bilmiyorum ama. Yani artık ben de her köpeği çekmekten yani şey yaptım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu ön tarafta vereyim de oraya bakın. Şöyle vereyim şurada. Ön tarafta oraya bakın. Gel sana ekmek vereyim. Umarım kameraya.
Vallahi bu köpeği de elimizden geldiği kadar besledik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle. Yazık hayvan ya. Vallahi hepsini bitirdi. Bugün de birinin daha karnını doyurduk. Yani kaçıncı oldu da. Hani kaçıncı oldu da. Afiyet olsun. Su var her yerde. Yağmur da yağdı. Su sorunu çekmiyor bunlar arkadaşlar. Bunlar açlık sorunu çekiyor. Biz de yola revan olalım tekrardan. Şöyle. Bana bakıyor hayvan, teşekkür eder gibi ya. Vallahi hayvan bana bakıyor, teşekkür eder gibi. Yedi yemeklerini. Çok sinek vardı yalnız. Karnını doyurdu. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Yine ekmek stoğum azaldı. Bir 10 tane daha ekmek alayım. Yani kendim kebap yemesini de bilirim arkadaşlar yani. Hani niye 200 lira verdiğim tavuk şeyine zoruma gittiğini anladınız değil mi? Ben sebze yerken de mutlu oluyorum. Ha, eti de çok severim. Kendi evimde de orada da kedileri besliyorum. O haşladığım zaman tavuğu bütün alırım genelde. Muhakkak onlara göğüs, kafesi, butlar, şunlar bunlar, yani bayağı bir et ayırırım onların yiyebileceği kedilere. Köpek yok zaten eskisi gibi bizim orada. En son Şila'yı paraladıktan sonra köpek mepek kalmadı, gittiler, bilmiyorum ne olduysa. Onlara da kızgın değildim işte, görüyorsunuz. Kızgın olsam zaten köpekleri beslemem. Gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar böyle yola çıktığım zaman fırında ekmek bırakmıyorum. Birine girdim fırının. Bu gördükleriniz, bir de çekemediklerim var, görmedikleriniz var arkadaşlar. Şarj bitmiş oluyor, efendime söyleyeyim duramıyorum bir anda. Yani arabam müsait, durduğum yer, köpekle karşılaştığım yerde araba müsait olmuyor. Nasıl bir şey bu, anlayamadım tam olarak da. Yani arabanın pozisyonu müsait olmuyor köpeklerle karşılaştığım yerde. Su çok arkadaşlar. Bakın hep bu menfezler su dolu. Siz tabi face to face bana baktığınız için göremediniz de. Yani su dolu.
Su var, sıkıntı yok. Birden işte köpeğe besleyip hareket etmem hasıl oluyor. Ya da işte bazen şarj bitiyor, bazen sürekli şarjda telefonum. Bugün falan otelde kalmam lazım. Şu benim 50 binlik termik santral <laughs> öyle bir lakap koydu biliyorsunuz. Şeyde efendime söyleyeyim, Cide'de bir üniversite öğrencisi, o da motor almış. Kanyonları falan dolaştım diyor. Abi sen bu arabayla kanyonlara nasıl gireyim kardeşim? Nasıl gireyim? Sen motorla gezersin. Asfalt arabası yani, tamam Mercedes de olsa çok zarar verir o bozuk yollar bu arabaya. Oğlum girsem de çok yavaş böyle manuel 2 veya 3. vitesle hareket ederim minimum. Arkamdakilere Allah sabır versin. <laughs> Sıkıntı yok. Ben takip ediyorum. Onlar da beni takip etsin de. Herkes sabırlı değil. Böyle duramıyorum bazen. Arabayı hani sağ tarafa, kendi can ve mal güvenliğim de önemli yani. Arabanın öyle yolun ortasına bodoslama bırakamazsın arabayı mesela. Böyle durumlarda falan. Hep şey yapmak zorundayız. Canlara bakıyorum be kardeşim. Yine bir canın karnını daha şimdi yine doyurdum. Kendi karnımı nasıl mısırla, çayla. <laughs> Bunlar aramıyor onu, öyle bir şey. Hani ekmek olsun yeter, her türlü vitamin var onun içinde. Onu açlıktan kurtarıyor yani. Karnını doyuruyor. Nasıl? Her taraf su. Bakın geri planda su. Su yani. Burada da su sıkıntısı çekmez hiçbir hayvan. Su istemediği kadar var. Al su. Burada açlık arkadaşlar. Yaralı göz burası. Menemenci diyor. Serpme kavun. Bak menemeni birçok şeye yemeğe tercih et. Yemeğe menemene tercih etmem yani mesela ben. Soğanlısı, soğansızı. Hele bir de içinde acı biber varsa birkaç tane. Allah! Çayla falan çok güzel gidiyor. Ekmeğini bam bam ye. Ekmek yiyorum arkadaşlar son günlerde. Bu tempoya çünkü can dayanmaz. Yürek dayanmaz diyor ya, can da dayanmaz yani. Kalp de dayanmaz. Kalp yürek demek zaten. Ciğer de dayanmaz. <laughs> Bakalım yol bize hangi yine Etli ekmekçi varmış burada da bak Allah. Etli ekmek de güzel oluyor ama çayımı içtim, mısırlarımı yedim. Ha şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Yani benim acilen ya bir sabunlu görmesi lazım artık. Yani sabun görmem lazım. Üçüncü gün. Aa, hava kararacak. Kararıyor. 3-4 saat sonra. Dördüncü güne gireceğiz. Saçlarımın falan hani soğuk duşlarla duruyorum yani. Hani denizden falan çıktıktan sonra aldığım Cide'de. Bir bakım lazım. Saç tıraşı, sakal tıraşı. <laughs> Saçlar gerçi o kadar uzun değil ama bıyıkların şöyle kısalması falan lazım. Acaba diyorum, millet bana diyor ki ya üşümüyor mu falan. Buranın insanı ki soğuğa biraz alışkındır diyor bayağı bir. Benim de Ankaralıyım. <laughs> Doğma büyüme ama. Yani esas Kastamonu biliyorsun. Esas buralıyım. Ya abi üşümüyor mu falan, hani şortla geziyor. Ayağımda çorap yok. Sadece şu üstümde bir tişört oluyor, atlet yok falan. Onlar hep bir şeyler giyiyorlar buranın insanı. Havadan bahsediyor, soğuk, soğudu falan. Yaralıgöz geçidi. Rakım 1450 metre. Bizim Karadeniz'e göre yüksek. Ondan sonra yo diyorum, üşümüyorum. Bazısı da kiloya bağlıyor ya diyor. Bazı kilolular da çok üşüyor. Çok üşüyor, üşüyen kilolular var ya yani. Benim en çok üşüdüğüm yerler şu kollarımın şuraları falan üşür yani. Şuralar üşür. Üşüdüğüm zaman Allah, yola bakar mısınız arkadaşlar?